Herkese merhaba sevgili ruh kabilem. Dünyada neler olduğunu düşünüyordum dün. Şu an milyonlarca insanın teslimiyete zorlandığını görüyoruz. Her şeyi bırakmaya zorlandığını görüyoruz. Dün meditasyon yaparken yeni bir koşula geldim. Şu sıra koşuldan koşula geçiyorum gerçekten. Birkaç yıl önce uyanışta daha erken basamaklardayken daha düşük bir farkındalıkta olduğumuzu hatırladım. Çoğumuzun bir ilişki, ev veya kariyerle kendimizi güvende hissettiği dönemler. Fazla değil, yedi sekiz sene önce. Daha farkındalıklar, farkındalıklarımız yeni başlamıştı. Evren bizi sıkıştırmıyordu. Bizi mutlu edeceğini zannettiklerimiz. Kendimize güvenli bir gelecek inşa ettiğimizi düşündüklerimiz bizi sıkıştırmıyordu. Doğru ilişki mesela. Zihnimizle seçtiğimiz bir insanı doğru insan sanmamız. Sonra bunların cevaplar olmadığını anladık. En azından bir kısmımız. Anlamayanlar da önümüzdeki dönem anlayacaklar. Sonra sinir sistemimizin getirdiği bir seviye bize, tamam anladım bunlar cevaplar değil ama yine de ihtiyacım var. Yaşam yavaş yavaş bizi getirdiği yerde artık tamam bunu öğrenmeniz gerek demeye başladı. Okyanusta yüzüyorsunuz, bir şeye tutunuyorsunuz. Bir bağımlılık olabilir, sosyal medya olabilir, İnşa ettiğinizi sandığınız gelecek olabilir, ilişki olabilir. Sonra siz ona tutunduğunuzda ve doğru şeyleri arka arkaya yaptığınızda her şeyin iyi gideceğini düşündüğünüz anda okyanus batmaya başlıyor. En azından şu var diyorsunuz. Beni ben yapan bir şey batıyor ve yaşam bizim dışımızdaki diğer öğelere bağlanmamıza izin vermiyor artık. Cevabın o olmadığını artık biliyoruz ve onu bırakıyoruz. Sadece kendimizle olmaya da korkuyoruz ama öyle yüzeyde akıyoruz.
Başka bir şey almaya çalışıyoruz. Daha da depresif hale geliyoruz. Bize gittikçe teslimiyeti öğretmeye çalışıyor. Burada, bu anda olmayı öğretmeye çalışıyor. Gelecekteki bir çıktıya tutunamazsın. Gelecekte ne olacağını bilemeyiz, kontrol de edemeyiz. En azından evim var dersiniz. Eviniz depremde çökebilir. Evliliğim devam etsin. Çünkü yaşlanınca yalnız kalmak istemiyorum. Ya yaşlanmadan hastalanırsanız? Geleceği kontrol mü edebileceğinizi sanıyorsunuz? Ya da evliliğin içinde zaten yalnızsanız? Ne yapıyor bize? Öncelikle kendimizle bağlantı kurmamızı zorluyor. Önce bağlantınız. Diğerlerine sahip olamazsınız demiyorum. Önce bağ kurmazsanız başka şeylere bağlanmanıza izin vermeyecek. Okyanusta süzülürken kendinizi güvende hissettiğiniz hiçbir şeye tutunamazsınız. Her şeyin tam olarak oturması imkansız görünüyor. Ve siz buna teslim olmak durumundasınız. Siz elinizi her şeyden çekin ve onun işini yapmasına sadece izin verin. Şu anda olan bu. Ve başka yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Bizler her zaman dışarıda bir şeyleri değiştirmeye çalışıyoruz. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki dış dünyamızın artık daha fazla yönetilebilir olmadığı bize büyük bir hediye olarak geldi. iki bin on dokuza kadar sizi ilerleten ve içinizde ol-, ne olduğuna bakmanız gerekmeyen bir kariyeriniz olabiliyordu. Ortalama veya durağan bir ilişkinin içinde kalabiliyordunuz ve kendinize dönüp bakmanız gerekmeyebiliyordu. iki bin yirmi geldi ve dikkati kendinizden daha da çekti. Tüm dünyaya bakmanız gerekti. iki bin yirmi acı dolu bir durumla yeni olasılıkların açıldığı bir kombinasyon oldu. iki bin yirmi benim için daha yüksek frekansa sıçramam için zorlandığım inanılmaz büyük bir fırsat oldu. İşimi sıradan bir şekilde yapıyordum. Ve bir uyanış yaşayarak yaşamın beni içime dönmeme zorlamasıyla hem eve kapandım hem de içime kapandım. Hepsinden önemlisi de en iyi kısmı kendimle bağlantım bir sene içinde inanılmaz bir seviyeye gelince evrenle bağlantım da açıldı.
Sonra iki bin yirmi birde bir uyanış daha yaşadım. Ve beni tekamül yolculuğuna sokan arkadaşım ve yoldaşımla tanıştım. Onunla bilinç katmanlarında birlikte tırmanmaya başladık. Artık evrenin katlarında çıkıyorduk. iki bin yirmi iki başında birbirimizle yaptığımız kontratımız biten eşimle yollarımıza anne baba olarak devam etme kararı aldık. Bunun başka bir şeyi hazırladığını bilmiyordum. Aynı hafta içinde boşandım. O zamanki birlikte çalıştığım ortamla ayrıldım ve ikiz alevimle tanıştım. Geçen hafta tam bugün. İkiz alevimin tetiklemeleriyle bu sefer kendi derinliklerimde en diplere kadar indim. Onun ruhu bile duymadı. Sistem beni sürekli olarak bir sonraki versiyonuma itmek için ilahi hizalamaları mucizevi bir şekilde yapıyordu. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki birçok insan için uyanışın hızlandığı zaman oldu. Kaos olsa da, sağlıkla ilgili problemler olsa da, hizalanmayan arkadaşların veya sevdiklerinin gitmesine izin versek de, işinizi kaybetmiş olsanız da sizin için de kendinizle daha çok bağlantı kurduğunuz bir zaman oldu mu? Sadece sizin için doğru olanla hizalandığınız, ağır hissettiğinizi bıraktınız mı? Bu bir tarafımızın her zaman göremediği ama aslında çoğunlukla fark ettiği bir şeydir. Ben buraya ışık getirmeye geldim. Yıkılmakta oluyormuş gibi hissettiren içinizde veya dışınızda hissettiğiniz her şeyin sizden ayrılması gerektiğine inanıyorum. Ve eski paradigmalarla dönüşüm ve kendini değiştirmenin her zaman pozitif olduğuna inanıyorduk. Fakat karanlık olarak algıladığınız her şey de dönüşümün bir parçası. Şimdi derin bir nefes alın ve bırakın. Bu benim birlikte çalıştığım kişilere sorduğum bir şey. Bedeninizde ne hissettiğinize bakın. Kalbinizde ne hissettiğinize bakın. Ne hissettiğinize bakın ama onunla ilgili hikayeyi çağırmayın. Bir dakika ayırın ve sadece hangi enerji veya duyguyu şu anda bedeninizde hissettiğinize bakın. Bağlantı kurun. Hangi duyguyu bedeninizde nerede hissediyorsunuz bakın. Ne olursa asla yargılamayın. Bununla ilgili bir hikaye yaratmayın. Bir duyu hissedebilirsiniz. Bir kayıp, bir duygu. Üzüntü, öfke, sakinlik, gerginlik. Derin bir nefes alın ve hissedin.
Sizin içinizdeki, benim içimdeki sevilmemiş, kaybolmuş, izole edilmiş, terk edilmiş hisseden sesin düzeltilmeden hala görülmesini istiyoruz. Eski paradigmada genelde bu hisleri sadece görmeden tamir etmeye çalışıyorduk. Duygularımızı biz tamir edemeyiz. Duygularımızı ancak biz görürüz. Psikoloji işe yaramıyor. Hanginiz kendi korkusunu düzeltebildi? Herkese diyorum ki, ne hissediyorsanız yüzleşin. Sadece görün ve bu bende var deyin. Hikaye yaratmadan onu neyin getirdiğini, neye sebep olduğunu düşünmeden görün onu. Onu sadece evren değiştirebilir. Yaratıcı, kaynak, siz onu tanımlayın. Bu bende var deyin. Babamın öfkesi bende de var. Annemin duygusal manipülasyonu bende de var. Dışımızdaki etkiler bizi tetikliyor. Neden? Biz bizi tetikleyen şeyin bizi sinirlendirdiğini düşünüyoruz. Fakat o aslında içimizde değişmesi gereken şeyi tetikliyor. Eğer dışımızdaki bir şey bizi tetikliyor olsaydı aynı şeyle her zaman aynı şekilde tetikleniyor olurduk. Fakat o tetikleyenle ilgili içimizdeki duygu değişince aynı şekilde tetiklenmiyoruz artık. Herkesin de her konuyla ilgili farklı bir duygusu var. Bazı insanları hükümet tetikliyor. Bazı insanları bir haksızlık tetikliyor. Bazı insanları onları terk eden partneri tetikliyor. Bazı insanları kendi özgür alanına ihtiyaç duyan insanlar tetikliyor. Dışarıdan bir etkiyle tetikleniyoruz. Fakat o dışarıdaki etki size sizin içinizdeki derinlerde kabullenmediğiniz, affetmediğiniz veya bırakmadığınız, hatta sadece görmediğiniz bir şeyi göstermeye çalışıyor. Eğer bedeninizde üzgünlük veya kızgınlık gibi bir acı varsa onu sevin. Sevin ne demek? Onu görün. O sizin hangi egonuzun üstünde çalışmanız gerektiğini size gösteren sinyal. Onu görün ve dinleyin. Onu tamir etmeye çalışmadan onun orada olduğunu görün. Eğer sevilmediğini, yargılandığını hisseden bir enerji hissederseniz bedeninizde ve onu tamir etmeye çalışırsanız, üç yaşında bir çocuğun size gelip ben sevilmediğimi hissediyorum dediğinde sizin ona sende sorun var demeniz gibi bir şey bu. Veya dışarıda bir şeyi değiştirmemiz lazım. Bununla ilgili senin sevildiğini hissetmen için. Aa, sevildiğini hissetmiyor musun? O zaman biraz makyaj yapalım sana ve biraz dans et ortalıkta. O zaman belki senden etkilenirler. Sen de kendini seviliyor hissedersin. Delilik değil mi? Bedenimizdeki enerjiye de böyle davranıyoruz işte. Bu döngüler sürekli olarak hareket etmesinin sebebi ise ne zaman ortaya çıksalar bizim ona vereceğimiz bir cevap var. Bu döngü belirdiğinde ya ondan kaçıyoruz ya da onu tamir etmeye çalışıyoruz. Ona bir çözüm buluyoruz. Çocuğunuzu dinlemek yerine onu düzeltmeye çalıştığınızı düşünün. Sizin ne kadar düzeltilmek istemediğinizi ama duyulmak istediğinizi bir düşünün. Hayatta duyulmadığını düşünen ne kadar çok kişi var biliyor musunuz? Yapmaya çalıştığımız içimizde olanın derinliğini duymak, derinliğini duymak için mesafe bırakmaya çalışıyoruz. Bunu ne kadar yaparsanız o kadar çok tüm dünyanın sizi aynaladığını fark etmeye başlayacaksınız. Birini affettiğiniz ve onun sizi aradığı oldu mu? Sonunda bir şeyi tamamen bıraktığınız ve onun kendiliğinden şifalandığı oldu mu? Görülmeyen şeylerin ne kadar kötüleştiğini, tekrar geldiğini göreceksiniz. Mesela bedeninizde bir terk edilme korkusu varsa aslında sizi terk eden birisini arıyor olabilirsiniz. Hatta hayatınıza çekersiniz. Bir tarafınız neden sürekli aynı tip insanlar çıkıyor karşıma diyor olabilir. Çünkü görünmez bir döngü var ve çocukluğunu değiştirmek istiyor. Babam beni görmedi. Bunu nasıl değiştirebilirim? Beni görmeyen bir insan bulup onu değiştirmeye çalışarak. Yoksa sadece kendiniz olarak mı durmak ve kendi içinizi görmek ve buna bir eş bularak mı? Eğer siz kendinizi görürseniz sizi gören insanlar çağıracaksınız hayatınıza. Bu her şeyle çalışır. Parayla ilgili, ilişkilerle ilgili durum tam budur. Kariyerinizle ilgili durum da budur. Her şeyle ilgili durum budur. Dünyada olan şeylerden biri şu an yaşamakta oldukları hayatı akışa bırakmaya hazır çok fazla insan var. Ama şu an doğmakta olan yeni bir biz var. Bedenimizde acı olmasının sebebi bizden gitmeye hazır bir sürü şey olması. Bizi biz yaptığını düşündüğümüz şeyler. Ve giderlerse öbür tarafta ne var? Bilmiyoruz.